Selam millet, ben Uykucu Gergedan, bu da yeni videomuz. Bugün sizlerle Harry Potter ve Azkaban Tutsağı kitaplarından alıntılar paylaşacağım. Diğer video konseptlerine göre bu video konsepti biraz daha farklı. Bunda biraz daha yavaş konuşup daha da uzun tutmaya çalışacağım. Çünkü diğerleri çok kısa oldu ve çok hızlı oldu. Ee, sizlerin de yorumunu merak ediyorum. Ee, hızlı mı olsun diğerleri gibi yoksa bunun gibi biraz daha normal yavaş mı olsun? Ee, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. bir. Tüm mutsuzluklar geçicidir. Lupin. Harry ve arkadaşlarını sarsan bir sürü olumsuz olayın ardından Lupin onları teselli etmek için bu sözleri söyler. Bu söz cesaretli olmanın zorluklarıyla başa çıkmak için gereken kalp ve moralin yolunu açar. iki. Sonsuza kadar yaşayacak kadar akıllı olan çok az insan var. Ama sınırlı ömrümüzü iyi kullanabiliriz. Albus Dumbledore. Bu söz hayatımızın sınırlandığını ve kıymetli olduğunu hatırlatırken insanların kendilerini olabilecekleri en iyi kişiye dönüştürmeye yönlendirir. üç. Aynı gölde iki kez yıkanamazsın. Bir insanı iki kez suçlayamazsınız. Hermione Granger. Hermione, Harry ve Ron'un cezalandırılmalarına karşı protesto ederken adaletin ne olduğunu hatırlatıyor. dört. Hayat sana karşı savaşır. O zaman sen de ona karşı savaşmalısın. Harry Potter. Harry, Sirius'un güvenliğini sağlamak için bir mücadeleye atıldığında hayatın ona karşı savaştığını anlar ve fiziksel olarak ve zihinsel olarak da mücadele eder. beş. Ya hayatta kalırsın ya da seyahat edersin. Albus Dumbledore. Harry Potter'ın hayatını kurtarmak için sadece hayatta kalmakla sınırlı olmadığını, yani yerler keşfetmek ve bu hayatın zevkini çıkarmak da dahil olduğunu hatırlatan bir alıntıdır. altı. Sirius senin baban değildi ama seni gerçekten çok sevdi. O hayatta kalmak için her şeyi yapardı. Lupin. Lupin, Harry'e Sirius'un gerçek babası olmasa da onun için çok önemli olduğunu hatırlatarak ona destek oluyor. yedi. Zaman zaman doğrularımızı kaybedebiliriz ama bu doğruların varlığından şüphe ettiğimiz anlamına gelmez. Albus Dumbledore. Bu söz hayatta karşılaşılan güçlüklerde doğruyu takip etmeye devam etme önemini vurguluyor. sekiz. Zor zamanlar bizi yıkabilir ama bizi tanımlayamazlar. Harry Potter. Harry Azkaban'da tutulduktan sonra zor zamanlar geçirdi. Bu söz kişisel güç ve dayanıklılığı vurgular. dokuz. Yaptığımız seçimler değil ama yaptıklarımızın sonucunda kim olduğumuzu belirleriz. Sirius Black. Bu alıntı kişisel sorumluluğumuzun önemini vurgular ve insanların yaşamlarını nasıl şekillendirdiğini de anlatır. on. Karanlığı daha fazla karanlıkla değil, ışıkla yenin. Albus Dumbledore. Bu alıntı umut ve ışık veren bir sözdür ve kötülük karşısında mücadele etmek için, hayatta kalmak için güçlü olmaya teşvik eder. Daha fazla bu tarz içerik istiyorsanız arkadaşlar lütfen yorumlara fikirlerinizi beyan edin, içeriği beğenin ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.